Bir Lezzet Arası kanalından herkese merhaba. Lezzetli mi lezzetli, dışı çıtır, içi yumuşacık, ağızda eriyen peyniriyle lezzetli patates topları tarifi. Hızlıca tarife geçelim. üç adet orta boy patatesin kabuklarını soyup küp küp gelişigüzel doğrayalım. Üzerini geçecek kadar su ve üç çay kaşığı tuzu ekleyip kapağını kapatıp haşlanmaya bırakalım. Patates haşlanırken bir yandan kaşar peynirini rendeleyelim. Evde bekleyen peynirlerinizi karıştırıp değerlendirebilirsiniz. Kaşar peyniri kullanmanız şart değil. Haşlanan patatesleri püre haline getirelim ve ayrı bir kaseye üç adet yumurta kırıp çırpalım. Uygun bir kaseye de galeta unu alalım ve şimdi toplarımızı yapmaya başlayabiliriz. Püre haline getirdiğimiz patatesleri bir yemek kaşığı büyüklüğünde elimize alalım. Hafif bastırıp peyniri ekleyelim. Daha sonra patateslerin üzerini kapatalım ve önce yumurtaya, daha sonra da galeta ununa bulayalım. Patates bitene kadar bu işleme devam edelim. Yani büyüklüğü size kalmış. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Daha büyük ya da daha küçük olabilir. Bu tarifi isterseniz kahvaltılarda, isterseniz et yemeklerinin yanına yapabilirsiniz. O şekilde de gayet güzel olur. Evet, patatesi bitirene kadar devam edelim. Gördüğünüz gibi benim yaptıklarımın büyüklüğü bu şekilde. Uygun bir tavaya yağ koyalım ve kızmasını bekleyelim. Ardından patates toplarımızı birer birer koyalım. Ve sık sık çevirerek pişirmeye başlayalım. E, ateşin altını çok fazla açarsanız dışı yanabilir. O yüzden biraz kontrollü olmanızda fayda var. Orta ateş iyidir. Evet, arkalı önlü olmak üzere pişirebilirsiniz bu şekilde. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ediyorum.
Evet, şimdi yavaş yavaş çevirin. Zaten çok hızlı pişiyor. Yani kahvaltıda çayınız demlenene kadar hazırlayabilirsiniz. Çok pratik bir tarif. Bu arada bizim Bursa'da Cumalıkızık Köyü'nün meşhur kahvaltılığıdır bu ama ben nedense hiçbir yerde göremedim. Ee, bilmiyorum. Özellikle de e, o sebepten dolayı kendim evde yapma kararı aldım. Çünkü hiçbir mekanda göremedim. Cumalıkızık Köyü'nden başka. Sizin bildiğiniz satılan bir yer var mı? Ben hiç bilmiyorum. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Ayrıca bu yağı da dökmenize gerek yok. Tekrar patates kızartırken kullanabilirsiniz. Evet, şimdi tabağımıza alıyoruz kızarmışları. Biraz e, ilk aldığım benim dağıldı. Ama diğerlerinde öyle bir problem yaşamadım. O da biraz e, maşanın gazabına uğradım maalesef. Ama diğerlerini gayet güzel aldım. Yani çok basit ve pratik bir tarif. Gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Deneyen herkese afiyet olsun şimdiden. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.